صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. خير الخلق هو الهادي، نور الكون به بادي، عم الناس
Görmüş olduğunuz talebeler, şu çocukların inşallah yarın keseceğimiz kurbanlarımızı, vermiş olduğunuz vekaletleri, emanetleri inşallah bu Kur'an talebelerine, bunların ailelerine inşallah teslim edeceğiz.
نور الله المتقى.
Afrika'da birinci köyümüz Kadıköy'deyiz. Kadıköy köyünde şu an hayvanlarımızı şu an keseceğiz Allah'ın izniyle. Bundan sonra 2-3 tane köyümüz daha var. Allah'ın izniyle o köylere de gidip amanetlerimizi inşallah yerine getireceğiz. Rabbim muvaffak eylesin, Rabbim kabul ve makbul eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Döndü Merve Peşler. Kurban vekaletlerini sana verdim.
Aldım, kabul ettim.
Allah. İkinci köye geldik. Birinci köyde kestik. Şu an ikinci köyde kurbanlarımızı kestik. Vermiş olduğunuz vekaletleri, emanetleri elhamdülillah Rabbime şükürler olsun yerine getirmeye gayret ettik. Diyoruz şu an üçüncü köye geldik. İtobo diye bir köy. Bir köye geldik. Şimdi buradaki kurbanlarımızı, emanetlerimizi de şu an ifa ettik. Rabbim kabul ve makbul eylesin.
بالآلاف عن أهل البيت الأشراف والأصحاب أولي الإنصاف، نالوا الخلد وسكناها. صلى الله على طه
خير الخلق وأحلاها.
صلى
الله على طه خير الخلق وأحلاها. محمد.
Kardeşlerimize emanetlerinizi ulaştırdık. Kurbanlarınızı getirdik. Emanetlerinizi yerine ulaştırdık. Allah'ım hepinizden razı olsun. Rabbim kurbanlarınızı cennetinize vesile eylesin inşallah.
حامد محمود نجي الله كامل وحيد هاد داع.